Üçüncü nesil kahvecilere gıcık oluyorum. Neden? Anlatıyorum. Dün çok meşhur kahvecilerden birine gidip orta boy bir kahve istedim. Barista arkadaş tezgahtaki ürünleri incelediğimi görünce gülümseyip kahve yapımıyla ilgilisiniz sanırım. Dilerseniz beraber hazırlayalım dedi. Size çok özel bir kahve hazırlayacağım deyince de olur deyip izlemeye başladım elemanı. Neymiş efendim? Yerel kahve çekirdeklerinin aromatik tatlarını koruyabilmeleri için fillerin büyük kabahatlerini gübre olarak kullanıyoruzlar. Çekirdekleri bilmem kaç derecede kavuruyoruz ki istenilen yoğunluğa ulaştırabiliyoruz demeler. Kahve çekirdeklerimizi kesinlikle çelik öğütücülerde çekmeliymişizler. Filtre kağıdımız tamamen organik selülozdan olmalı ki plastik tadını ve kokusunu almasınlar. Demlenme süresi bittikten sonra demliğin götünü pat pat tezgaha vuruyoruz ki kahve iyice dibe çöksün demeler. 100 derecede kaynatılıp 2 dakika 25 saniye bekletilen sıcak suyumuzu kahveye dökerken sağdan sola doğru çevirerek döküyoruz ki kuzey yarımkürede yer aldığımız için dünyanın dönüş yönünden dolayı suyun kahveye iyice işlenmesine ve yoğunluğunun artmasına yardımcı oluyoruz falanlar. Tamamen şekilcilik, tamamen şov. İbrikteki su nerenin birader? Musluktan dolduruyoruz. Az siktir.
Ananı hayallerimle oynadı bu çocuğu.
İmkan olsa arka bahçeye sondaj atıp su çıkarır onunla yaparlar kahveyi. Finalde de ekstra 3-5 lira daha gömebilmek için dilerseniz kahvenizi yumuşak içim yapabilirim diyor. Sütü nereden alıyorsunuz? 3 harfli marketlerden. Birader Uğur Dündar gelse mikrofonla kafanızı ezerdim.
Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü.
Ne yaptığından çok nasıl yaptığıyla ilgilenen tüm kahvecilere buradan teşekkür ediyorum. Tüm kahzinderle mahkemelik olmazsak bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.